Güle güle 2022. Tamam bakalım. Daha çok yapsın. Aktu daha çok yapacak mısın? Öyle diyorlar.
Tek kral varsa o da benim.
Diye oturdu.
Ananı sikeyim senin.
Oğlum bu adam kalpten gidecek şimdi ya. Vallahi yapmayın şu adama ya.
Allah aşkına Alozer. Bizim ne zaman milli olduğumuzu bilmen sana ne kazandıracak? Benim 21 Aralık 2022.
Ben değilim abi.
Bu ne ya? Milli olma tarihinizi biliyorsunuz mu amına koyayım siz ya?
21 Aralık 2022 diye tak diye söyledi amına koyayım, fark ettin mi?
Bu ne amına koyayım ya?
Bugünü bekliyormuş.
21 Aralık 2022. Sikim bugün. Kanka bugün amına koyayım.
Vurarak kamerayı düzelttim amına koyayım. Kanka bir dakika vuracağım lan.
Ananı sikeyim.
Lan dur sakin ol, ben sana yenisini alıyorum.
Şuraya bak. Çocuğun monitörünü kırdılar ya.
Hala monitörü yok ya benim.
Gelmedi mi monitör Rahmi daha?
Yani 5 tane geldi de.
Ananın
Orospu çocuğu daha ne gelecek?
Rahmi ailesi. Bu arada Rahmi ailesi bana bilgisayar alıyor. Ya 2 gün sonra.
Oğlum Rahmi ailesi kim sikeceğim ya? Kim amına koyayım ya?
Sen bilemezsin.
Oğlum kim bu Rahmi ailesi ya?
Bildiğin arkadaşız.
Biz de
Bir tane kız yazıyor.
Başladı yine.
Biz o zaman aile kuralım. Genel olarak ben de otobüs
Eraycan ailesine kimler katılmak istiyor hemen?
Ben katılmak isterim ben.
Tamam. Başka var mı?
Ben varım bir daha. Barış vardı.
Tamam.
O uyuyor şu an.
2 olduk. Bir tane daha lazım.
Piçe bak ya harbi millete sürekli bir şeyler aldırıyor ya.
Vallahi ben aldırmıyorum ya. Bir mesela geçen yayında kulaklığım kırıldı. Donate geldi 2000 lira kulaklık aldım.
Sanki böyle her gün oluyormuş gibi anlatıyor ya bu olayı.
Ben istemiyorum. Herhangi bir şey bozulduğu zaman ve 2 gün sonra direkt oluyor bu.
Ben Ben yayıncılık hayatımda, bak yayıncılık hayatımda bir kere oldu.
vallahi bilmiyorum.
Webtekno bana köprüye geçtiğim için para attı, PlayStation aldım. Bu amına koydum. Monitör alıyor, bilgisayar alıyor. Ondan sonra kulaklık alıyor. Bu ne amına koyayım ya bu?
Mesela geçen ay kaç 450 abonelik geldi. 60K bit geldi. Bu arada yani farklı şeylerden değil, tanıdık abiler attı.
Ben bir senin toplantıda bir söyleyeyim sen incele.
Şizo'nun Discord'da bak, kız permi almak isteyen arkadaşlar moderatörlerden biri veya benimle iletişime geçip sesli teyit yaparak perminizi alabilirsiniz.
Bugün sevgilisi ol var diye seni aldatan, pardon.
Ne oldu kız? Bu ne oldu amına koyayım ya?
Bugün sevgilisi olduğu için seni, bir dakika. Bugün senle sevgilisini aldatan kişi.
Evet.
Evet, site'da falan. Oğlum nasıl ya? Site. Ölmüş oğlum çocuk.
Oğlum videonun sesi mi kısık, ben mi duyamıyorum lan? Kulağım duymuyor amına koyayım.
Videonun.
Ha tamam.
Gel orası yat.
Ne yapıyorsunuz?
Ya takılıyor. Sercan'a tepki amına koydum Sercan'a gel. Hadi mi kardeşim?
Erik sen uzak dur.
Yavaş yavaş yavaş.
Dur lan, benim bunun alternatifim vardı.
Ya ne yapıyorsunuz yayınımda? Lan yapma. Lan o şampuan Efe.
Daha güzel oldu. Ananı sikeyim. Ne oldu videoya ya? Kanka bunu nasıl düzeltiyoruz kaf ya?
Ne o, ne oldu?
Bunu böyle yapıyorum, bu böyle oluyor.
Nasıl oluyor?
Ha, iPhone 1'miş, tamam. Hallettim.
Lan git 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 lavaboya git lavaboya.
Şu anki duygularını bizimle paylaşır mısın?
Sen TikToker'sın değil mi?
Evet.
Şu boynuna çakal dövmesi yazan kız. Şu an sana hiç saygı duymuyorum.
Ya amına koyayım. Şimdi burada da sanki önceden bilmiyormuş gibi böyle roleplay moleplay yapmaları da beni bitiriyor. Tamam. Şimdi sallayacağım. Ondan sonra olay çıkacak. Valla delirtmeyin beni.
Eray'ım.
Sanki bilmiyor da amına koyayım.
Sen sükunetini koru.
Kamerayı amına koyayım görünce hepiniz bir değişiyorsunuz. Biliyoruz oğlum, kurgu yapıyorsunuz işte. Bu kadar basit yani. Söyleyin. Bu adamla hala kavgalıyım. Hala benden özür dilemedi bu adam.
Abi ben kapatıyorum.
Bak işte burada bunu baba Fizi'den hemen. Oğlum çok korktum, müzik açıkmış Fizi'de.
Koşarak ah nerede bir keskine şey.
Şu şova ver aslanıza bunu. Bu orospu bundan dolayı da bir yargılansın ya.
10 sene daha.
Ana.
Çağatay kendi şarkısından telif yemiyor mu? New Lord mal mısın bilerek mi yapıyorum? Ben anlamadım kanka. Bana ilk seçenek daha bir mantıklı geldi gibi.
Ama harbi atabiliyor musun sessiz kendine telif?
Oğlum sen aptal mısın?
Ya atmak istiyorum belki şey, mal amına ne yapacak?
Bir şey diyeceğim. Eray diyelim ki geldi kendi kanalına telif attı amına koyayım ve olay davalık oldu.
Atabilir belki. Onu sormaya çalışayım ben de.
Kim davaya gidiyor?
Kendine dava açmış oluyor.
Günaydın.
Tam kim uğraşacak? Karşı taraf kim olacak?
Kim kazanıyor, kim kaybediyor peki?
Çağatay Akman dava açıp Çağatay Akman kazanıyor.
Oğlum çok iyi lan. Adam böyle para katlar amına koyayım.
Para
Kendine dava açar. 100 bin dolar davası. 100 bin dolar alır amına koyayım.
Amına kodum geri zekalısı. Kendi de cebinden çıkıyor parası. Neyi devlet mi veriyor parayı?
Nasıl?
Şimdi tamam Rami, bana bir sonraki yayında söyle, ben sana hakaret davası açacağım.
Mal dosya masrafı var. Kârda değil, zarara giriyor.
Deneyelim mi nasıl oluyormuş?
Kim?
Ben mi?
Rami dediğime göre yani eşek Barış o zaman. Oğlum Rami bak beni delirtme bak.
Ama
2023 kendini bir update'le, kendini bir güncelle, yeni sürüme geç artık. Kendini şu kelime hazneni bir geliştir.
Rami.
Amına kodum robot gibisin ya.
Rami senden bu sene performans olarak artı 20 kelime istiyoruz ya. Şu kelime hazneni artı 20 kelime ya.
Vallahi bak çok bir şey de istemiyoruz senden ya.
tamam abi artık öyle arkadaşız.
Bak devam etmedi bak.
<laughs> Cümle kuramıyor ya, cümle kuramıyor.
Kafayı yersin ya. Ben video devam ediyorum.
Şimdi bunu tutuluyorum, buyur.
Bu ne?
Şimdi bunu tutuluyorum.
Kemal bebeklik halini yapay zeka ile yapmışlar. Instagram'a bakabilir misin? Çok tatlı olmuş. Nerede lan?
Kim mi?
Bakayım, merak ettim.
Abi atıyor mesaj.
Enes sikeceğim bak senin belanı ha. Yavşak. Taşak geçme, bir düzgün at ya. Bir kere benim bıyığım yoktu küçükken.
İşinizi iyi yapın ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Ananı sikeyim, benim numarayı ifşalayan çocuklar.
Evet. Evet, marketteymiş.
Yapamam. Ben balıkları zaten öyle öldürüyorum.
Bıçak sokup öldürmek okeysin.
Çünkü hemen öldürüyorum.
Şeyde debeleniyor mu?
Debeleniyor.
Nereden debeleniyor ya?
Lan haşlanıyor yavaş yavaş adam.
15 saniye ya.
15 saniye.
Ya bu adam İsveç'te miydi? İsveç'teydi değil mi? Bizim Maliçev abim.
Evet, evet.
Evet. 15
Adam hala Türk dünyama şey olmamış ha, gördünüz mü? Kaybetmemiş. Bizim Falcon gibi değil.
Helal olsun.
Falcon Götü başı da attı amına koyayım Amerika'ya gidince.
Asimile olmamış.
Abimin aynı yerde ha. Bizim şey.
Sen
Buluşacağız yakında.
Senin İsveç'te de abin mi var?
Evet.
<laughs> Nerede? Tekrar söylesene.
Ben de adını söyleyemiyorum amına koyayım.
Kanka bu arada İsviçre istiyorsan seninle beraber bize çıkarıp gezebiliriz. YouTube vlog falan.
Ben mesela gittim.
Evet.
10 sene falan kalabilir miyim? Öyle bir imkan var mı?
Yok, oralarda süreli veriyorlar.
Evet. Kanka İsviçre bir de çok refah bir yer olduğu için çok çok az veriyorlar.
mesela, ilk defa Gidiyorsun diyelim.
Yani refah seviyesi yüksek.
Maksimum bir hafta.
Ben mesela gittim. Vizemin süresi bitti.
Ben bir ay kalabilirim. Ben 3 aya kadar kalabiliyorum mesela abim diye. Birinci derece akrabam.
Senin abin öz abin mi?
Evet öz.
Sen niye buradasın?
Ya ben şu anlık buradayım. Türkiye kolundan yardırmaya çalışıyoruz. O mesela öyle yani.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çok kötü lan. Şimdi sen Tekirdağ'dasın, abin İsviçre'de.
Abimde şey var. Abim bu arada ilk gittiği yıl kanka.
Evet.
Mercedes CLA 220 al. 220 mi 210 mu öyle bir şey aldı. Sonra müstakil bir ev aldı. Hani Amerika'da izliyoruz ya böyle işte tek kişilik garajı marajı var, bahçeli satın.
Abin ne iş yapıyor?
Abim bir şeyde çalışıyor.
Kaçakçı diyorum.
<laughs> Kaçakçı çıkıyormuş değil mi?
Ne abin nerede çalışıyor abi, sorma sahiptir?
Abim kanka 8000 franka çalışıyor orada ya.
Tamam 8000 frankın neye çalışıyor ama yani?
Bir firmada dış yalıtım uzmanı.
Ben böyle bir meslek görmedim hayatım boyunca.
Abine sorsana, yazılımcılar ya öyle hani hiç öylesine.
Abine sorsana, evli mi?
Mesela genel olarak abin gece mi iş yapıyor yani mesela? Geceleri mi çıkıyor yani?
Yok. Yok 8 ya sikerim abim escort değil. 8
Ya escort değil ki yani. Sadece escort mu geceleri dışarı çıkıyor?
Bilmiyorum. <laughs> Abim tütüncüymüş değil mi aslında amına koyayım?
Neyse ben bir şey demiyorum.
Az mı? 15 saniye sikeyim bak ne oluyor.
Gösterelim abi, bir gösterelim.
İsviçre'de asgari ücret 4500 mü? Sikmişiz 8500 bizde hadi. Hadi siktirin git şimdi hadi.
Hadi.
Salak ama.
Eray 8000 frank 161 bin Türk lirası ediyor, haberin olsun.
Hadi.
Bu arada 4500 frank de 90.000 TL diyormuş.
Kim diyor onu?
Şarkı yazsana, şarkıya sustur bizi. Şarkı yazsana.
Sen devam etsene.
Devam devam.
Ekonomi.
Tut onu.
Al şunu eline be.
Al artık be. Çocuk musun?
Başkanımız da bilir 100 bin lira vermeyi de yani isteğinden vermiyor yani, öyle söyleyeyim size.
Amına koyayım ya.
Size kanaat etmeyen çoğu bulamaz.
Aynen öyle. Devam.
Kanka ben senin geleceğini bilmiyordum. Bu bir. İkincisi sen en son yayın açacağım değil mi?
Bu ne lan?
He?
Nasıl?
Chat bu. Ne yapıyorsun? Kapalı.
Canım sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Güzel miydi bugün günün?
Baran daha demin burada değil miydi amına?
Ne oldu lan? Harbiden sen biraz önce... Ne oldu lan, ezmişler seni yine.
Oğlum söyle yapmasınlar.
Neyle? Ha Duru editi mi? He. Lan gel gel. Gel oğlum şu adama Duru editi yapmayın oğlum, üzülüyor adam ya. İyi hadi git, abin birazdan gelecek içeri.
Ah lan.
Birazdan dedim ya, yayındayım daha yani bitince.
Ne yapacaksın yayında bugün?
Bugün yayında video izleyeceğim, ondan sonra Emir'i UFC'de döveceğim.
Ne yapacaksın?
Video izleyeceğim.
Başka?
UFC'de Emir'i döveceğim.
Hadi siktir git. Tamam hadi.
Eray 15'inde geleyim mi ben de kanka İstanbul'a? Çok görmek istiyorum ben.
Şöyle söyleyeyim, 6 Ocak'ta bir doğum günüm sürecine girdiğim için toplantılar başlıyor bayağı bir, öyle söyleyeyim. Bir de yoğun bu aralar. O yüzden yani bu sene de olmayacak gibi Barış'ım. Yer yok gibi yani, öyle söyleyeyim. Okey?
Bu arada 11 Ocak da benim doğum günüm Eray.
Tamam.
Yani
Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
Bilgi vereyim dedim sadece.
Kanka abi sana çok güzel hediye alacağım.
Benimki de 6 Ocak. Aa sen de mi Oğlak Burcu? He aynen değil mi Burç? Devam.
Yerken iyi amına kodum.
Oğlum o ne kadar tatlı biliyor musun onun eti?
Nerede bu?
Tavuk eti, tavuk eti.
Telefon düştü.
Bırakın lan beni.
Abi yüzüyor abi suda.
Onu al, onu al.
Nereye atlayayım?
Geldim geldim dayan. Allah'ını sikeyim oyun gibi.
Arkadaş geldi baba.
Amına koyayım.
Oğlum kahve içiyordum, boğazıma kaldı.
Tuh.
Aa!
Ne yaptı?
Lan neyi aldı?
Ne aldı o?
Dur orada bir şey var.
Aa tipi almış, tipi tip. Bağışı donate.
Tuh. Okey.
Aa ne kadar bak.
Kemal böyle geçi kes şimdi yanından alırım anahtarını Mike.
Sonuç olarak şunu sormak istiyorum.
Sor buyur.
Reis kazanıyor mu bu iş?
Kazanacak. Kazanacak.
Helal olsun.
Rakibi yok.
Rakibi yok evet.
Rakibi yok.
Yok abi rakibi.
Yani rakibi de olsa kazanır reis.
Rakibi yok.
Rain Man. Özcan Efe geldi. En sevdiği üç arkadaşı.
Peki Murat var orada. Kim o Murat? Insert girdik.
Murat kim?
Muti.
Kaç senelik dostuz ya reis, nasıl bana Murat dedi?
Arkadaşlar hazırsak içeriye giriyoruz. Takipte kalın. Silahlarınızı birbirinize doğrultmayın. Let's go. Baştan alıyorum. İçeriye giriyoruz. Birbirinize silah doğrultmayın.
Ay oğlum bu şey.
Lan desene Barat. Neredeyiz oğlum amına? Bu ne oğlum, aşkın bilsin sensin mi? Bu ne amına? Aha geldik.
Ne yapıyor bu deli? Bak.
Of.
Tadını bilenler.
Of.
Bunun değil, bunun değil.
Nereye gidiyor? Heh.
Alkış. Ya ne tükürüyorsun?
Abi çiçek yedim ya. Allah razı olsun.
Lan ne oluyor? Ses çıkarıyor. Abo böğürüyor. Ananı sikeyim. Aa gördüm.
Oğlum Nida ile çocuğun sesi aynı amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kız kaç yaşında kız amına koyayım ya. Bak bak bak.
Ay. Küçük Kemal hep.
Yaşlandı ya.
Ahmet böyle oynasana böyle.
Benden kötüleri de varmış mesela.
Aha.
Adam yüzme gözlüğüyle oynuyor ya.
Oyuncu gözlü oğlum o.
Daha zorlu.
Ay! Bu ne hangi oyun lan? Ne oluyor lan?
Allah'ım.
İnsan değil bu adam ya. Ya! Aa.
Nazar değdirdin.
Vallahi nazar değdi.
Ölmemi istiyorsan bir dili şeyine bakar. Şık böyle.
O neydi lan?
Ortada sunmadı ki gideyim yardım edeyim. Hepiniz sanki amına koyayım kayıp eşeğinizi arıyorsunuz.
Raze side'daydı.
Bir düşman
öldü.
Umarım bu sandalye kırılır da harbiden sakat kalır.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Ne ya? Kanka
Bu ne ya? Bu ne oğlum ya? Pis herifler ya.
Hangisini istiyorsun? Büyük olanı.
Eray yapıyor işte, ben ne yapacağım?
Respect. Arkadaşlarım ev hediyesi penis şeklinde sabun almış. Güldük eğlendik falan ama şimdi ne yapacağım? Bunu çöpe atsam arkadaşlara ayıp olur. O kadar düşünmüşler, atmasam evde dursa gören yanlış anlayacak. Saklasam gözükmeyecek bir yere daha sıkıntı bulunursa iyice şüphelenirler. Kullanmayı düşündüm. Sabun mabun ama elimi yüzümü böyle bir şey... Sence ne yapmalıyım?
Kullan.
Oğlum şu adam şöyle darlamayın. Adam TFT oynuyor, çil çil yapıyor. Adamı gidip bilerek sinir ediyorsunuz. Yapmayın ya. Vallahi billahi.
Parmağımda işaret
Bir de Şükrü abiyle uğraşıyorlar amına koyayım sürekli ya.
Parmağımın
Eray'ın emmi. Lan Şükrü abiyle aynı sitede oturuyoruz çünkü ya.
üst tarafında ikinci eklem kısmı tarafında bir lan bir sus! Amına kutusu sus!
Nasıl mam ya? Bu bir uzay gemisi. Bu mam değil bu.
Ne oluyor ya?
Aşkım bana göt atıyorlar ya.
Bunlar ne oynuyor amına koyayım? Gerçekten kaya mısınız falan yaptı.
Aman daha kötü.
Kayayız amına
Kayayız abi. Kayayız abi. Bizim üstümüze gelme.
Abi sen de bizim ne olmamızı istiyorsun ya?
Kimse
Allah Allah.
Hasan abi kazanacağım.
Hiçbir suçumuz olmayan bir ortamın içerisinde kaldık. Kız kendi geldi, Valorant öğrenmek istiyorum dedi. İnsanlık yapalım, Türkiye'mizi tanıtalım, misafir edelim dedik. Bir oyun anamızı siktir etmedi. Şurada 2 dakika kaybolmuşuz. Yine
Mal Jrokez burada çok gereksiz yükseldi. Adil. Şimdi ben bunu Jrokez'a atarım. Seni götünden bir sike sonra ağlarsın bak.
Siktir ne olmamızı istiyor ya?
Geri zekalı.
Ne olmamızı istiyor ya? Ya bir şey de yapmadık ya amına koyayım, bir şey de yapmadık ya.
Yağmur'un poposu ne ya <laughs> Allah aşkına ya.
Ya oraya ya Melodi'nin götü yazacaktım ya Yağmur'un poposu yazacaktım Ya da Gugu'nun taşakları yazacaktım.
niye?
En güzeli poposu bence Yağmur.
Allah Allah ya.
Ne diyorsun?
Ne diyor ya?
Oraya uygun olarak.
Çok oluyordu.
Aa Fero abi.
Yalayabilenler hayatta kalmış demiş bir arkadaşım. Vallahi kardeşim aynen öyle, insanoğlu gibi vallahi. Yalayabilen hayatta kalıyor arkadaşlar. Yalamayan yok. Yalamayan trendlerde yok.
Vallahi hocam klip seçimleri bir tık daha güzel olabilir kendine klip ama bu ilk videon olduğu için hiçbir şey demiyorum. Buradan direkt olarak Team Noah'ya geçiyorum.
yine
Hadi bakalım.
Tadını tattıramadım. Yine kalamadık baş başa.
Aa! Chat gitti mi? Alo?
Alo?
Alo.
Chat yok bende.
Chat'i mi çöktü?
Evet. Alo.
CTRL.
Selamünaleyküm.
Geldi mi?
Heh. Oğlum bu Google'a ne oluyor bak sikeceğim ama bak bu Google'a ha. Alo.
Hey abi videodan önce yeni özele baksana. Amorant ne yapmış Kemal abime? Klip attım.
Oldu ya yine?
Twitch klip. Büyüktür ama.
Sheesh. Pass, pass, pass.
Kemal'e de basılır bu arada yani harbiden. Vallahi.
Ayarını canım tutturamadın.
Slap or kiss.
Kemal'i götür.